Bir sayıyı 11 ile çarparken hani şu geyiği biliyor olabilirsiniz. 5 ile 4'ü toplayıp mesela 11 kere 54'te 5 ile 4'ü toplayıp 9'u araya yazdığınızda sonucu elde edersiniz. Ya da benzer şekilde
11 kere 62
dediğinizde 6 ile 2'yi toplayıp 8'i araya yazarsanız sonucu elde edersiniz. Bunu bilirsiniz. Peki bunu daha büyük sayılarda da yapabileceğinizi biliyor muydunuz? Mesela 11 kere 4 olsun mesela. Bunu çarparken sağdan başlayarak yapıyorsunuz. Önce sağdaki sayıyı yazıyorsunuz. Sonra 4 ile 7'yi topladığınızda 11. 1'i yazıyorsunuz. Elde var 1. 7 ile 2'yi topluyorsunuz 9, 10. Elde var 1 tekrardan. 2 ile 6'yı topluyorsunuz 8, 9 ediyor. 6 ile 2'yi topluyorsunuz 8. 2 ile 3'ü topluyorsunuz 5. 5 ile 3'ü topluyorsunuz 8 ve 5'i yazıyorsunuz. Bu gerçek toplamınız ediyor.